Manisa İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce, Alaşehir ilçesindeki bir gazinoda yirmi Kasım günü saat iki sıralarında Erkan Yıldız'ın öldürüldüğü, üç şahsın da yaralandığı, kasten öldürme yaralama suçu ile ilgili yapılan çalışmalarda, suç işlemek amacıyla örgüt kurma suçu kapsamında, kasten öldürme, silahlı tehdit ve mala zarar verme suçlarını örgütlü şekilde gerçekleştirdiği tespit edilen şahısların yakalanması ve suç unsurlarının tespiti amacıyla, Alaşehir Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde, Alaşehir ilçesinde titizlikle yürütülen soruşturma neticesinde, on dört adreste eş zamanlı olarak, Ay Işığı Operasyonu gerçekleştirildi. Olayda kullanıldığı değerlendirilen iki silahın da ele geçirildiği operasyon kapsamında gözaltına alınan dokuz şüpheli, tamamlanan tahkikatın ardından yirmi üç Kasım'da adli makamlara sevk edildi. Adliyeye sevk edilen A T, B T, S T, S T, B T, B T, E D, F I isimli toplam sekiz şahıs tutuklandı.